Bu adam neyiniz olur sizin?
Hiçbir şeyimiz.
15 yaşındasınız ve tanımadığınız bir adamla içki içiyorsunuz. Bizimle geleceksiniz, hadi.
Ben gidebilir miyim?
Gidemezsin. Önce bir tanışalım bakalım. Kimsin sen? Bunu da al Sedat.
Baş üstüne beyim.
Konuşmazsan uzun müddet misafirimiz olursun.
Ne konuşmamı istiyorsunuz? O iki kızın adlarını bile bilmiyorum.
İki küçük kız, tam sana göre birer av, tamam mı?
Ben sapık değilim. Başımı belaya sokacak kadar da toy değilim.
Ha, boy olmadığın belli. Herkes tanıyor seni. Diskolarda devamlı boy gösterirmişsin.
Eğlenceyi sevmek suç mu? Gece hayatını severim.
Yaşı küçük kızları da seversin.
Hayır. Kanunları sizin kadar bilirim. Bu gece hiçbir suç işlemedim ben. Hakkınız yok beni burada tutmaya.
Sesini yükseltmeden konuş benimle. Evlerinden kaçan iki kızla birlikte yakalandın.
Onları tanımıyorum.
Biz seni tanıyoruz. Sedat, getir şu pezevengin dosyasını.
Yusuf Erkan, iki yaralama, bir gasp, ırza tecavüz, alıkoyma, toplam 8 yıl hapis cezası.
Sus lan! Ne mal olduğun belli. Cemiyetin